Buraya gelen olur abi.
Valla atlayıp diyorum ya.
Yine üst alıyorum abi.
Benim sesim gelmiyor mu?
Az geliyor abi.
Tamam abi. He valla bilmiyorum ya.
Abi yelek değil, ilk başta silah ver.
Abi nereye atladı bu ya? Benim burada adamlar var da ben çatıya düştüm.
Haydi.
Silah yok burada.
Abi benim orada da iki kişi var.
Vallahi hemen atlayıp bir silah falan bulmam lazım.
Şunlara bir alayım ben. Oo. Abi hem karşımızda var hem altta adam var. Hem de taşın orada adam var.
Abi Uzi'yi sen mi aldın? Uzi'yi sen mi aldın abi?
Yok abi.
Bana bir silah lazım benim.
Gel U M P atayım gel. Al abi. U M P attım buraya.
Tamam taptım, buldum buldum.
O zaman geri alıyorum abi.
Acele etme abi, bir daha var.
İki var. Arkada abi. Burada. O da gitti.
Atlayayım mı şuna ya?
Yok adam var daha. Bot değilse bile bot olma yolunda ilerleyen bir kardeşimiz. Buralara girilmiş abi. Ee nerede bu adam?
Nereden sıkıyorlardı ki?
Dur. Ses var abi burada. Abi üç x üç x var.
Gitmiş de olabilir.
Abi yok, tepeye alacağım ya. Tepe daha banko şu anda. Arkalanmazsak.
Buggy nereye gitti?
Drop'a gitti onlar muhtemelen ya. Kasıyor abi. Çok güzel kastı. Drop bu şey buggy burada.
Ha, adam abi gösterme gösterme gösterme. Haydar abi arkaya araç geldi Haydar abi.
Geldi araç geldi. Şerefsiz ya. Soldan geldi. Helal. Helal.
Şu aşağısı vardı abi. Aşağıda iki kişi vardı ya, alamadım onları.
Ses var. Bot, bot bu.
O bot da abi, burada reel iki tane var.
Abi kayanın oraya baksana. Sağda bak, açıkta abi. Arabanın orada, buggy'nin orada bak. Ha bak yere yatmış.
Abi bir tane vursa düşerim.
Sana eminim. Bu da bot herhalde ya.
Yok abi, bot değil.
Aa, bot gibi davranıyor. Baygını kaldın mı?
Davranış bozukluğu var.
Taşın orada bir yere geçti abi. Sen biraz daha soldan al, görürsün onu. Yok yok, sağa sağa bir yere geçti.
Şurada kankisi vardı onun.
Baygını bitir abi. Nereye gitti bu ya?
Bilmiyorum ki. Adam karşı ağaçta. Şurada. Ha, düşman görüldü atıyorum benim kafa.
Enemies ahead!
Aa, adam burada.
Gördüm abi. Biraz daha sağlı çıksan görürsün abi. Alan gelecek ya, üç yüz metre.
Abi alana... İşin kötüsü adam oyunu... Ah kastı. Adam oyunu okuyamıyor.
Hangi ağaçtaydı o ya?
Şu çukurdakinde değil miydi abi? Arabayı alıp geçeceğim alana ya.
Onu. Onu alana sokma abi.
Alana sokmamak için benim alana gitmem lazım.
Aa bak koşuyor koşuyor. Koşuyor abi.
Gördüm gördüm.
Tamam açıkta abi. Şurası.
Gonca Gül mü? Dedim ya abi sana.
Bayıldı ama. Bayıldı ama bilmiyorum.
Allah! Bu alanda var ya gavura vurur gibi vuracak ha. <clears throat> Ama o adamın kili, Gonca Gül'ün kili geldi mi bana ya?
Geldi galiba, on bir oldu.
Abi zaten on bir değil miydi? Yanlış mı hatırlıyorum?
Valla ben diye hatırlıyorum ama emin, emin değilim.
Bakacağım ya ona. Buralarda bir yerde düşürdüm ben onu.
Arkada solda solda galiba arkada.
Abi yeleğe bir girip çıksam mı ya?
Yok abi girme.
Yedirirler mi bana?
Yedirler abi, niye yedirmiyor?
Arkamdan atıyor.
Arka arka. Drop arkası oynasaydın ya.
Evet. Şunu da çek abi.
Nereden attı bu?
Bilmiyorum ki. Ama şu
Az daha sağdan sanki.
drop'un tam arkasından bir yerden attı. Evden atmış olabilir mi?
Ha, evden olabilir. Olabilir abi.
Ev alanda mı abi? Yok.
Hmm, bir bakayım.
Değil değil.
Alan dışı kalıyor.
Değil abi.
Kasıyor.
Bende kasmadı daha. Buradaki evler doluysa sıkıntı. Şu karşıyı bulmam lazım benim önce. Yerini bildiğim adamı almam lazım.
Sen sol, sollu oyna abi sen. Sağ boş ver.
Yok, mecbur bu tarafa oynayacağım abi. Şurada buggy mi var? Burada değil de buggy. Şurada bir yerde buggy mi gördüm? Yok. Allah Allah.
Aşağı bir yere mi gelip yattı yere, ne yaptı?
Abi burada da yatılmaz ya. Şu an alan içinde olan tek ev benim geldiklerimle öbür taraftakiler.
Aynen.
Ve işin kötüsü kimse birbirine sıkmıyor da. Alanla birlikte oynayacağım. Haydi Emre.
Ha.
G yirmi üç Emre abi adam. Bana A V M ile atan arabadayken. Emre var, ben varım.
Orada evlerin orada bir yerde.
Herkes tek abi şu anda. Emre de buralardan bir yerden attı onu. Kastı.
Soldan gelecek abi büyük ihtimal.
Abi şu an alan bende. Adamı gördüm, aldım, aldım, alamadım. Bir de Pochinki'nin en dandik yerine attı ya. Baksana abi hiç alakası yok ya. Allah Allah.
Abi bu şey var ya, bu çalıların arasına çok pusuyorlar.
Abi ben olayım, ben de pusarım yani adama. Niye pustun diyemem de. Şöyle geniş geniş görebileceğim bir yer arıyorum abi. Şimdi birin yerini biliyoruz abi. Hop burada.
Ha bak açıktan koşuyor. Otomatikle alsan daha iyi olmaz mı? Drop arkasına geldi. Bunlar bunlar iki kişi.
Bayıldı abi. Aynen.
Aynen iki bunlar. Emre bu işte A V M'li.
Hmm. Şurada mı? Değil. Aa, burayı sislemiş. Alanda kalacak.
Alan dışı kaldı abi. Acele etme. Acele etme abi.
Hadi geçmiş olsun abi. Oy, oy. İyi maçtı Özcan abi be.
Aynen abi. Eline sağlık.
Eline sağlık abi.
Eyvallah abi.
Tepede kaybettik abi. Tepede kaybetmeseydik. Şöyle bir bakalım abi sonuçlara.
Adam bitirmekle kalmadı ki. Şey bayıltmakla kalmadı, bitirdi.
Aynen baymakla kalmadı. Direkt bitirmeye oynadı adam ya. Gayet güzel abi. Eline sağlık.